Bir dahakine anne sadece ikimiz binelim.
Sen tek ben tek mi?
Hayır, ikimiz.
Hafta içi ve hafta sonu uçuşlarımız devam ediyor. Kısa bir süre sonra güzel hafta sonları yalnızca uçacağız. Hava güzel olduğu sürece herkes altı yüz elli metreden en zirveden uçmayı tercih ediyor. Gökyüzüyle buluşmak isteyenler genellikle her zaman bizleri tercih ediyor. Gökyüzüyle buluşmak isteyen herkesi bekliyoruz.
Daha önce de uçmuştum ben bundan on yıl önce ama alçak yamaçtan uçmuştum. iki yüz elli metreydi. Şimdi uçtuğumuz altı yüz küsür metreydi. Gökhan hocam harika bir hoca. Hiçbir problem yaşamadık. Çok güzel bir atlayıştı. Herkese tavsiye ediyorum. Sadece böyle koşup koşup ayağınızı yerden keserken bir böyle oluyor. Sonra tamamen manzara ve keyif her şey. Yani yedi yaşında çocuk diyor ki her hafta gelelim anne. <laughs> Düşünün artık siz.